E, E, E bebek E, büyük E, büyük E, küçük E, E, E bebek E, E emzik, E elbise,
Alfabenin ilk harfidir. A A A A A büyük A, küçük A, A A A A A A A. Anne, A, araba, A, ayı, A, ağaç.
Fil büyük, arı küçük, büyük, küçük, büyük, küçük. Zürafa uzun, tilki kısa, uzun, kısa, uzun, kısa. Kapı kapalı, cam açık, kapalı, açık, kapalı, açık. Elma çok, çilek az, çok az, çok az. Sepet dolu, tabak boş, dolu, boş, dolu, boş. Tavşan hızlı, kaplumbağa yavaş, hızlı, yavaş, hızlı, yavaş. Dondurma soğuk, ateş sıcak, soğuk, sıcak, soğuk, sıcak.
On, yirmi, otuz, yemeğe koydun mu tuz? Kırk, elli, altmış, oltayı denize kim atmış? Yetmiş, seksen, doksan, yüz, bugün de burada yüz. On, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. İki, dört, altı, Ayşe bana baktı. Sekiz, on, on iki, bahçeye geldi tilki. On dört, on altı, on sekiz, hemen eve gideriz. Yirmi, yirmi iki, yirmi dört, evin kapısını ört. Yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, biz seninle dostuz. Üç, altı, dokuz, bugün evde yokuz. On iki, on beş, on sekiz, biz gezmeye gideriz. Yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, yemeğim iki, yedi. Otuz, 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 biz seninle dostuz.